Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ve men da'a bi davetihi ila yevmiddin. Ama ba'd, kendi adıma ve tüm Yekkebağ köyünü ahalisini adına öncelikle tüm Türkiye'deki Müslüman kardeşlerime, hayırsever kardeşlerime çok çok bol bol selam söylüyorum. Ondan sonra e, bu arkadaşlarımızın Hasan Hüseyin Bey abimiz ve e, Tahsin Algül Bey abimiz ve Eşe Algül ablamızdan çok çok teşekkür ediyoruz. Burada bize e, bir kuyu kazdılar ve bir kocaman su deposu da yaptır, yaptılar ve buradaki bizim ahalini su problemini çözdüler. Biz hiçbir zaman Türk arkadaşlarımızda e, yardımlarını unutmayacağız ve unut, unutamayacağız. Çünkü başka bizim e, komşularımız bize para gönderdi, bize silah gönderdi, bizi birbirimizle savaştırdılar. Ama Türk arkadaşlarım her zaman bize su yap, su vermişler, su tesisatı yapmışlar, bize okullar yapmışlar ve bize mescitler bina etmişler, bizim öğrencileri yetiştirmişler ve biz çok çok teşekkür ediyoruz ve hiçbir zaman unutamayacağız. Allah razı olsun. Ve özellikle burada bir arkadaşımız başka da var, Ee, Muhammed Şahin Bey de burada emekleri var ve özellikle bu e, Kuyaş Derneği de bu bize vesile olmuş ve bu arkadaşların yardımını buraya e, yetiştirmiş ve bize bu kuyunu kazmışlar, böyle depo yapmışlar ve bizim su problemimizi çözmüşler. Allah razı olsun ve bunlara Allah e, mahşer günü Kevser sudan içirsinler, içirsin bunlara. E, ve çünkü su çok bir zarur bir şey. Her zaman e, Allah Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'e buyuruyor ki وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيًّا. Her şeyin hayatını suya bağlamışlar. Her şey sudan hayat ol olacakmış. Ve yine bir ayette diyor kulu veşrebu ve la tusrifu. Yiyin, için ve israf etmeniz. Bu kuyunu eğer bizim Türk arkadaşlarımız da bize yaptırmışsalar yeniden bu bizim oldu şimdi. Biz bunu israf etmeyeceğiz. Biz bunun gözümüz gibi böyle asraymışız gerek ve biz her zaman buna dikkat çekip bundan zaruretimize kadar istifade edip ondan sonra başka israf etmeyeceğiz inşallah. Allah razı olsun. Her zaman biz duadayız.